Şeklinde. Valla bugün yine çekim yaptık. Çok güzeldi. Sporlu bir porlu. <chuckles> Evet, spor yaptım. Çünkü bel, boyun fıtığı var. Fıtık eşliğinde meditasyon <clears throat> bloklarından oluşan böyle bir Sinan abiciğimizin bol bol motivasyon videolarını dinleyip kendimi yine gaza getirenlerdenim. Tatile nereye gitsem diye bir araştırma yapıyorum. Bali sürekli sizin de önünüze düşüyor mu ya bu Bali tatili? Mr. Teddy! Bu arada parktayız. Çocuklar yatıyor. Fıstık Hanım. Bali tatili, Bali tatili. Baba sürekli Bali tatili, Bali, Bali tatili. Düşüyor da düşüyor Bali tatili. Araştırdım Bali'de yaşam nasıldır diye. Gayet güzel, makul. Eğlenceli bir yaşam olsa gerek. Sürekli paradise yani. O eller havaya. Organik gıda her anlamda. Vallahi. Cennet. Ya paradise'ın paradise'ı. Yani böyle bir paradise olamaz. Afrikalılar var. Sürekli masaj. Sabah, öğlen, akşam. Masörler de muhteşem, yıkılan seç beğen al. Artık hangi organik gıdayı yemek istersen elinin altında. Düşün, ananas var, muz var, çilek var, kivi var. <chuckles> Çok iyi ya. Ama şöyle bir ufak sıkıntı var. Yerleşmek için kedi ve köpek sahipleri sıkıntı. Çünkü araştırıyorum ben de. Köpeği almıyorlar hacı Bali'ye. Türk Hava Yolları köpek taşıyor doğru ama Türk Hava Yolları'nın taşıdığı köpek sadece Bali'ye indiriyor köpeği. Sonra içeri nasıl sokacağız? Yok, sokulmuyormuş. O bir ciddi sıkıntı Bali'ye taşınmak adına. Ama tabii ülkemizde en yakın bize uyan neresi var? Atina. Atina'ya bir git dediler. Yani Yunan adalarını şöyle bir dolaş dediler bana. Bir orası var yerleşmek adına. Sonra Portekiz. Portekiz'i çok övüyorlar şu aralar Portekiz. Bir de 3 sene falan kalıyorsun herhalde. Vatandaşlık öyle alınıyor. Bir Portekiz'e yükseldim. Şimdi tabii bunların her birine gitmek için de bir bütçe gerekiyor bir ufak. Hah, işte orası güzel bir soru. O bütçeyi de nasıl oluşturuyorsunuz? Şöyle, Workaway diye bir site var. Workaway. Workaway sitesine üye oluyorsunuz. Orada işte hostlar var. Siz diyorsunuz ki ben Türkiye'deki evimi sana veriyorum. Sen de İtalya'daki bilmem ne evini bana ver. Hani Holiday filmi vardı ya, izlemişsinizdir. Cameron Diaz'ın Holiday filmi. Hani kızlar ev değiştiriyor falan. Böyle ev değiştirme siteleri var. Ev değiştirerek de orada gideceğiniz ülkede para vermeden en azından evde konaklayabilirsiniz. Ben şimdi bunu araştırıyorum. İşte Workaway sitesine yazdım. Ama bir bekleme süreci var. Hemen herkesi almıyorlar. Ha, fıştık. Fıştık. Teddy nerede? Teddy nerede fıstık? Öyle bir araştırma yapıyorum yani. Siz nerelere gitmek istiyorsunuz? Planlarınız neler? Miraç, çok güzelsin. Abla ne diyorsun? Diyorum ki yurt dışına diyorum. Beleş nerede kalırsın diyorum. Beleş. Onu da beleş oraya yerleş hesabı. Benim bulduğum site Workaway. Sizin bulduğunuz bir site varsa bana da yazın. Hayat paylaşınca güzel. Biz şimdi parktayız böyle arkadaşlarla. Bak fıstık. Bu fıstık. Bu fıstık. Fıstık fıstık ölen mi? Fıştık fıştık ölen mi? Yanağından öpen mi? Fıştık. İşte böyle. Canlı yayın açalım dedik. Günlük vlog'dan ortalaması şu. Herkes sosyal medyacı arıyor ve şu anda sosyal medyacılardan yıkılıyor. Her yer, herkes. Dedim ulan sosyal medya ajansı ben de açayım. Zaten herkes sosyal medya ajansı açıyor. Şimdi bunu araştıracağım. Sosyal medya ajansı nasıl açılır? Ve yurt dışında nasıl beleş kalınır adlı iki tane görevim var benim. Umarım bu görevleri tamamlayabilirim. Günlük vloguma <laughs> ve günlük notuma bunu işliyorum. Akşama kadar bitirmem lazım. Bugün evde çok güzel bir yani spor eşliğinde çektiğim çok güzel bir vlog var. Çok eğlenceli bir şey çıktı. Onu montajlayıp akşam da yayına verme gibi görevlerim var. Ya benim kanalı bir izlerseniz şu ablanıza da bir <laughs> ufak hani böyle bir beğeni atıp hani böyle bir yorum falan yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Yani ne demişler? İyilik yap, iyilik bul. Değil mi? Mottomuz o. O kadar içerik yazıyoruz, çekiyoruz, montajlıyoruz, yayınlıyoruz. Baba büyük iş ya. Beni aşıyor ya.
Tamam yaparım da. Hani yapacak yerlerim ağrıyor derler ya. İşte sana ağrımıyor da. Tembelim ya. Tembelim. Hangi birine yetişeceğim? Planlarsan aslında hayatta hepsine yetişebiliyorsun. Hayatı planlama mevzusu var. Plan, program. Çok önemli. Şimdi öncelikli programım 5 Ağustos'taki bu Ortaya Karışık Şov. Benim doğum günüm 5 Ağustos. Anam bir yaş daha aldım. Bir yaş daha alacağız. Bütün aslan burçlarını 5 Ağustos günü Salı gününe tekabül ediyor zaten. Genelde bu boş gündür o. Çarşamba, cuma, cumartesi günü insanların dolu olduğu gündür ya. Salı günü bu Galata'da, Galata Port'u biliyorsunuz. Onun karşısında Artist Galata diye bir galeri var. Galerinin üstünde yapacağız böyle bir organizasyon. Bu bir talk show. Konusu, birinci bölüm konusu sen kimsin? <laughs> Sen kimsin lan? Hani derler ya, anlat bana sen kimsin? Biz de sen kimsin sorusunu soruyoruz. İşte nerede büyüdün, nerede yaşadın, çocukluk travmaların, çocukluk anıların, ananı kimle takas edersin, babanı kimle takas edersin gibi sorular var. Finalde de hepimiz bir yedek anne, abla, kardeş, artık kim ne istiyorsa onu bulduğumuz bir ciciş bir talk show yazdım. Güzel olacağını öngörüyorum. Böyle 45-50 dakika falan. Yani en azından yeni yeni arkadaşlar tanışacaksınız. Ve biz o vlogu da çekeceğiz, yayınlayacağız. Gelmek isterseniz bana ulaşın. Ya DM'den ya da bu videonun altına yazın. Aslan burçlarına indirim yapıyoruz şekerim. Normalde bilet parası 550 lira ama aslan burçlarına 450 lira. Çokça aslan burcu da gelecek. Yani hem doğum günü partisi hem de şu anlatamadığımız ailemizi bir anlatak dedik. Yani biz ne kadar sakatız. <clears throat> CV var ya, CV veriyoruz ya. İşte şurada okudum, şu üniversiteyi bitirdim, şurada eğitim aldım, burada bilmem ne yaptım. Bence CV'de ailenin olması gerekiyor. Yani sen nasıl bir arıza bir aileden geldin? Yani <laughs> bir seni bir tanıyalım, senin kökünü bir tanıyalım. Başlığıyla başlayan bir bölüm oldu bu. Eğlenceli bir bölüm olacak. Hepinizi bekliyorum efendim. Seyahatler araştırılacak. Siz de araştırırsanız şu videonun altına yazarsanız sevinirim. Bir like de atarsanız. Mua, mua, Can Hatice. Görüşmek üzere. Bay bay.